Sayın Başkan, değerli katılımcılar, ben de size kısaca karaciğer cerrahisi ile ilgili gelişme potansiyeli olan üç komplikasyonun yapılan uluslararası tanımlamalarından bahsedeceğim. Karaciğer rezeksiyonu bilindiği üzere bazı benin hastalıkların ve çoğu malign hastalıkların mutlak tedavi yöntemi. E, perioperatif yönetim ve e, cerrahi teknikteki gelişmeler sayesinde bizler daha genişletilmiş rezeksiyonlar veya normal olmayan parankimin rezeksiyonu gibi veya geride kalan karaciğeri daha küçük bırakacak şekilde cerrahiler yapmaya başladık ve bunun sonucunda da tabii e, karaciğer e, hepatektomi sonrası karaciğer yetmezliği riskinde bir artış e, gerçekleşti ki bu insidans yüzde bir nokta iki ile yüzde otuz iki arasında bildirilmiş literatürde. Aslında bu sınıflamanın, bu tanımlamanın ortaya çıkış sebebi de bu kadar heterojen bir sonucun olması. Ee, sonuçların aslında tecrübeli merkezlerde birbirine yakın olmasını e, beklemek gerekir diye düşünüyorum. E, bu amaçla literatürde e, en güvenilir, en büyük on iki tane cerrahi dergide e, bazı terimler kullanılarak anahtar kelimeler e, tarama yapılmış. E, işte başlıcaları hepatik rezeksiyon, hepatektomi, hepatic failure, insufficiency, dysfunction gibi, e, complications, morbidity, mortality gibi e, terimler kullanılarak e, tarama yapılıyor. Karaciğer nakli ve çocuk hastaların rezeksiyonları dışlanıyor bu taramada ve e, kırktan fazla aslında tanımlama yapılmış olduğu görülüyor. Bunlardan tabii ki bahsetmeyeceğim ama başlıca dört parametre kullanılıyor bunlarda. Koagülopati, hiperbilirubinemi, asit ve ensefalopati ve bunların sonucunda da tabii mortalite, birçok tanımlama yapılmış. İşte birisi bilirubinin yedi üzerinde olması demiş, birisi onun üzerinde demiş, biri taze donmuş plazma ihtiyacı olması demiş vesaire, birçok tanımlama yapılmış aslında. Ama bir fikir birliği oluşturulmamış, bir ortak terminoloji e, oluşturulamamış. Bu nedenle e, bu konuda ciddi tecrübesi olan ve bilimsel e, katkısı olan e, yazarlar Ağustos iki bin sekizde bir taslak hazırlıyorlar ve International Study Group for Liver Surgeons üyelerine bu taslağı gönderiyorlar. Bunlar e, iki kere gözden geçiriliyor ve bir article makale haline getiriliyor ve e, sonuç olarak Cerrahi Dergisi'nde iki bin on bir yılında yayın haline dönüştürülüyor. Post-hepatektomi liver failure'ın ortak terim, terminoloji olması gerektiği sonucuna ulaşılıyor. Başka bir terminoloji kullanılmaması öneriliyor. E, ve bundan sonra e, tanım olarak da, tanı kriteri olarak da e, karaciğerin e, bilindiği üzere sentez, salgı ve detoksifiye edici fonksiyonları var. Aslında bu fonksiyonları biri veya birkaçını kaybetmesini e, biz e, hepatektomi sonrası karaciğer yetmezliği olarak tanımlıyoruz. Bunu tabii klinikte I N R'nin uzaması, Ve hiperbilirubinemi ile kendini gösteriyor. Beşinci günde, postoperatif beşinci günde e, yine bu otörlerin e, yaptığı değerlendirmeler sonucunda karaciğer fonksiyonlarının beşinci günde normal bir seyir hali, e, olması durumunda normale döndüğü kabul edilerek bu iddia ortaya atılıyor. Beşinci günde I N R'nin uzaması ve hiperbilirubineminin buna eşlik etmesi. Tabii ki biliyer obstrüksiyon, arter trombozu gibi vesaire vasküler patolojilerin dışlanması gerekiyor bu tanıyı koymak için. Ve eğer preoperatif dönemde de I N R ve bilirubin bazal değerleri yüksek ise eğer de bunu bir gün önceki değerle karşılaştırarak karar verilmesi gerektiği öneriliyor. Bu yine beşinci günde. Yani dördüncü günde kıyasla yükselmişse beşinci günde yine karaciğer yetmezliğinden bahsedebiliyoruz ve plazma koagülasyon faktörü ihtiyacın olması, eksikliğin olması da bir kriter olarak kullanılabiliyor. E, tabii kriter tanı koyduktan sonra da bunun şiddetinin belirlenmesi gerekiyor. Yine evrensel bir dil kullanmak için, ortak bir dil kullanmak için, e, tanım e, birliği e, sağlanması için e, Grade A hastalarda aslında kliniğinde hiçbir değişiklik olmayan e, karaciğer yetmezliği diyebiliriz. Hiçbir e, ek tedavi gerektirmiyor. Genelde yatış süresi uzamıyor. E, şöyle şurada bahsedeyim. E, I N R genelde bir buçuğun altında kalıyor. Daha fazla uzamıyor. İdrar output'u, böbrek fonksiyonu, e, oksijen ihtiyacı vesaire, bunlarda hiçbir klinik sorun yaşanmıyor. E, Grade B'de ise daha böyle invazif olmayan destek tedavi ihtiyacı ortaya çıkıyor. İşte plazma ihtiyacı, albümin ihtiyacı, idrar e, output'unu sağlamak için diüretik ihtiyacının ortaya çıkması gibi non-invazif ventilasyon, bir yoğun bakıma transfer edelim ihtiyacının ortaya çıkması gibi, I N R'nin bir buçuk ila iki arasında olması, biraz oksijen ihtiyacının ortaya çıkması gibi arada bir klinik tablo oluşuyor. Yani tam huzur da vermiyor ama hastayı tam da kötü bir tabloya da sokmuyor. Yoğun bakıma götürelim, oksijen verelim. Biraz tedirgin olduğunuz bir hasta grubu aslında bu. Grade C ise artık ciddi bir klinik tablo. E, dolaşım desteğine ihtiyacı var, vazoaktif ilaç kullanımı ihtiyacı var, glikoz infüzyonu, hemodiyaliz, mekanik ventilasyon, işte ekstrakorporeal e, karaciğer destek sistemlerine başvurulabiliyor. Hepatektomi ve karaciğer nakli gerekebiliyor. Ciddi ciddi artık bu ölümcül bir karaciğer yetmezliği tablosu. E, doğal olarak I N R çok uzamış oluyor. E, nörolojik bulgular ortaya çıkıyor, ensefalopati olabiliyor gibi ve ek tanısal e, tetkikleri artık sonuna kadar e, seferber etmemiz gerekiyor. Yani B T, tomografi, M R artık her ne gerekiyorsa bu hastalar için kullanmamız gerekiyor.
E, bu ilk komplikasyon bahsedeceğim. E, ikincisi hepatektomi sonrası kanama. Burada da e, ortak terim olarak post hepatektomi hemorrhage olarak e, kabul edilmiş. Tabii kanama, transfüzyon, bir iki ünite kan transfüzyonundan tutun işte e, reoperasyona, revizyona gerektireceği gibi e, mortaliteyle de sonuçlanabilecek bir durum, yüzde bir ila sekiz oranında insidans bildirilmiş. Burada da yine benzer yöntemlerle bu konudaki yetkili otör kişiler, bilimsel katkısı olan kişiler bir araya geliyor. Bazı terimler, keywordler, anahtar kelimeler kullanarak literatür taraması yapıyorlar. Hepatic resection, hepatektomi, complications, morbidity, mortality, hemorrhage ve bleeding gibi. İngilizce makaleleri sadece ciddiye alıyorlar. İndikasyondan bağımsız laparoskopik veya açık yapılabilirliğini umursamıyorlar ama karaciğer nakliyle ilgili kanamaları bu tanımlamanın dışında bırakılıyor. Yine e, görüyorlar ki aslında insanlar e, boş, pardon affedersiniz. Geriye gitmiyor mu bu acaba? Ee, yine insanlar farklı tanımlamalar yapılmış olduğunu görüyorlar. İşte dört üniteden fazla transfüzyon ihtiyacı olması, dreninden aktif kan gelmesi, reoperasyon gerekmesi, relaparotomi gerekmesi, yoğun bakım gerektirmesi gibi aslında birçok çalışmada e, bir tanımlamaların yapıldığı görülüyor ama yine ortak bir tanım yok, ortak bir tarif yok, ortak bir kriter yok. Bu nedenle aynı benzer şekilde e, Ağustos iki bin sekizde bir konsensus toplantısı, taslak oluşturuluyor. İki e, kez e, onaya gönderiliyor I S G L S üyelerine ve en son e, gerçek hasta verileri kullanılarak hemoglobinin normal, hiçbir sorun yaşanmayan, postoperatif hiçbir sorun yaşanmayan hastalardaki normal hemoglobin seyrinin de bir, e, bir nevi grafiği çıkartılarak e, post hepatektomi e, hemorajin, e, kanamanın e, tarifi yapılmaya çalışılıyor. Burada e, postoperatif bazal değere kıyasla üç gram bölü desilitreden fazla düşüş olması ve veya e, hemoglobin düşüşüne bağlı transfüzyon ihtiyacının olması hepatektomi sonrası ve veya invazif e, tekrar e, girişim gerektirmesi. Bu girişimsel radyoloji olabilir, anjiyo olabilir, embolizasyon olabilir veya tekrar cerrahi almak olabilir. Bunun e, tanısını da tabii teyit etmek için bu klinik şüphe üzerine veya klinik pozitif bulgulara ek olarak e, karın içi drenden e, bariz kan geliyor olması gibi veya görüntüleme yöntemlerinde intraabdominal hematom, kanama bulgusunun ortaya konması gerekiyor. Ee, Bir hasta grubu vardır ki hani intraoperatif biraz kanar, e, kan alır veya almaz ama postoperatif çok erken dönemde hani bir iki ünite kan veririz ve sonrasında hasta stabilleşir ve bir daha da ihtiyacı olmaz. Bu hastaları e, post hepatektomi kanama olarak tariflemiyor bu çalışma grubu. Ve yine tabii şiddetini e, belirlemek için e, Grade A, B, C sınıflaması yapılmış. Grade A'da aslında hiçbir e, klinik bozulma yok diyebiliriz. Gayet stabil. Ek bir girişime ihtiyaç yok. Yoğun bakım ihtiyacı yok. Intervention'a ihtiyacı yok. İki üniteden daha az e, kan transfüzyonu ihtiyacı olabiliyor. Bunlar da tabii alıyorsa antikoagülan, antiagreganlarını kesiyoruz. Sıvı tedavisi veriyoruz ve uyanık oluyoruz, takip ediyoruz. Grade B'de klinik durumunda biraz bozulma oluyor tabii ki. Hipotansiyon ve taşikardi gelişebiliyor ki taşikardi yani biliyorsunuz yüzde otuz hacim kaybı demektir aslında taşikardi yanıtının oluşması. Ee, verilen e, eritrosite klinik yanıt olabilir, olmayabilir. Yani yine sizi arada bırakabilir bu hasta grubu. Genelde ek tanısal e, tetkike ihtiyaç oluyor bu hastalarda. Ultrason, tomografi artık ne gerekiyorsa. E, ve hastanede yatış süresini genelde uzatıyor bu durumun ortaya çıkması. E, tedavide de genelde iki üniteden fazla transfüzyon ihtiyacı oluyor bu hastalarda. Bir özel hasta grubu var. Şüphe üzerine bir anjiyo yapalım dediniz. Konvansiyonel anjiyo ama e, kanama odağı bulmadınız veya işte embolizasyon ihtiyacı olmadı. Bu hastalar da grade B olarak e, sınıflandırılıyor. Grade C'de ise artık e, aşikar bir şok tablosu var diyebiliriz kanamaya bağlı, hayatı tehdit eden hemodinamik instabilite, e, tedaviye eritrosit transfüzyonuna yanıt yok, e, tanısal ihtiyaç var tabii ki ve e, relaparotomi gibi, embolizasyon gibi invazif tedaviler gerekiyor bu hastalarda. Şimdi bu iki aslında üç tanımlama için de tabii internal validasyonu da yapılmış bu e, tanı, tanı kriterlerinin. E, Heidelberg Üniversitesi'nde sekiz yüz otuz beş hastada Grade A hastada e, dört hasta Grade A kanama geçirdiği e, gösterilmiş ve mortalitenin sıfır e, olduğu görülmüş. B, Grade B'de yüzde on yedi, Grade C'de yüzde elli. Aslında bu bir mortalite skorlama sistemi değil ama en azından şiddetini belirlemede doğru bir e, kriter olduğu gösterilmiş olmuş bu validasyon çalışmasıyla. Üçüncü ve son komplikasyonumuz ise e, safra kaçağı. E, Oldukça aslında nadir bir durum değil tabii ki. E, bir karaciğer cerrahisi için konuşacak olursak bir kesit yüzeyinden olabiliyor bu kaçaklar. Bir de e, rekonstrüksiyon yaptığımız hepatikojejunostomi, koledokojejunostomi gibi anastomoz kaçağı şeklinde karşımıza çıkıyor. Kesit yüzeyinden olan kaçak insidansı aslında daha çok, yüzde üç nokta altı ile yüzde on üç oranında bildirilmiş. Hepatikojejunostomi sonrası ise yüzde sıfır nokta dört ile sıfır nokta sekiz oranında bildirilmiş. Ee, bu da safra kaçağı morbiditenin artışına, uzamış yatış süresine, uzamış drenaj, ek girişim, işte sepsis, karın içi enfeksiyon, organ yetmezliği, mortalite ile ilişkili olabiliyor. Ve e, hastanede yatış süresi, transfüzyon ihtiyacı olması, yoğun bakım, sepsis tedavisi ve adjuvan tedavinin gecikmesine bağlı da malign hastalar için aslında kötü prognoz belirteci olarak karşımıza çıkabiliyor. Bunu da benzer şekilde literatürde yine otör kişiler tarafından son beş yıldaki yayınlarda herhangi bir tanımlama yapılıp yapılmadığına bakılmış. Ee, bile leakage, bile leak, biliary fistula gibi terimler taranmış. Ee, normal seyri ortaya koymak için e, postoperatif dren bilirubinünde aslında burada iki hasta grubu dahil ediliyor. Karaciğer ve pankreas, ama ben sadece karaciğer grubundan bahsedeceğim. elli karaciğer hastasının hiçbir sorun yaşanmadan taburcu olmuş, iyileşmiş hastanın normal drenindeki ve serumundaki bilirubin seyrine bakmışlar ve e, bunun validasyonunu da yetmiş hasta üzerinde tekrar yapmışlar. E, yine bir taslak oluşturuluyor, yine üyelere gönderiliyor, iki kere son e, onaya gönderiliyor ve yayın haline çevriliyor. E, bu da Cerrahi Dergisi'nde iki bin on bir yılında e, yayın haline dönüştürülüyor. Burada postoperatif normal seyri görüyorsunuz. Dren bilirubini, e, gri olan serum bilirubini, siyah olan dren bilirubini e, ve e, burada üçüncü gün aslında e, dren bilirubinin normale indiğini veya serum bilirubininden daha düşük değere ulaştığı görülüyor. İşte burada bugünü baz almışlar ve postoperatif üçüncü günde artmış bilirubin düzeyi, dren sıvısında artmış bilirubin düzeyi diye tanımlanmış ki bu artmış ne demek diye de sorulacak olursanız e, serum bilirubin düzeyinin üç katından daha fazla olması olarak nitelendirilmiş. E, yine şiddeti üç gruba ayrılmış, A, B, C. A'da ek bir girişime gerek yok. Genelde kendiliğinden kapanıyor bu kaçaklar. C'de e, relaparotomi gerektiriyor ve arada kalan hastalarda aslında grade B olarak sınıflandırılmış. Bu tanı kriterinin de validasyonunu yapılmış ve e, yine e, tanı kriterinin aslında e, doğru tanımlama yaptığı sonucuna ulaşmış. E, son slaytım, yani bu grubun amacı işte literatürü özetledim. Birçok tanımlamalar yapılmış ama e, tek bir terminoloji, tek bir tanım kullanılmadığı için ortak bir dil oluşturma adına ve literatürdeki komplikasyon oranlarını standartize etme adına bu e, tanımlama e, kriterlerinin geliştirilmesinin uygun olduğu sonucuna ulaşılmış. İlginiz için teşekkür ediyorum.
Ahmet Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu çerçevenin içinde tek tek komplikasyonları ele alacağız. Süreyi geçtik ama ben bir soru soracağım. Hocam, en çok korkulan komplikasyonlardan biri az görülüyor ama hava embolisi. Bu literatür taraması sırasında bundan bahsedildiğini, bununla ilgili bir şey yapıldığını hiç gördünüz mü? Literatürü çok geniş araştırmışsınızdır diye soruyorum.
Evet. Yani böyle standart bir tanımlama ben göremedim hocam. Yani bu özellikle bu üç konu başlığı altında o grubun yayınladığı e, yayınlar altı altında da hava embolisine özel bir yayın yok. Ben rastlamadım açıkçası. Varsa da gözden kaçırmışımdır diye düşünüyorum.